Hepinize merhabalar. Bayağıdır kanalda tavuk tarifi yapmıyordum. Yaz döneminde videoları biraz seyreltince biraz daha böyle özel tariflere yer verdik. Bugün bir tavuk yapacağız ama öyle sıradan bir tavuk olmayacak. Birazcık böyle hazırlama kısmı uğraşlı ama sunumu falan çok hoş oluyor. Daha önce Instagram'da yapmıştım. Bu arada Instagram et bilimi adresini takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Mangalda şöyle bagetlerden tavuk lolipop yapacağız bugün. Tavuk lolipop nasıl mı olur? Az sonra göreceksiniz. Hadi başlayalım. Bugün biraz daha yüksek ateşe ihtiyacım olacak. O yüzden daha önceden kalan birazcık meşe kömürüm varmış içinde. Onları koyacağım. Onun üzerine de şöyle biraz daha yüksek sıcaklık üretebilen biriket kömürlerden koyacağım. Tavuk pek düşük sıcaklıkları sevmez. O yüzden de kovayı tam dolduruyorum. Kömürlerimi üzerine bırakıyorum. Biz tavuklarımızı hazırlarken kömürümüz de hazır olsun. Bu şekilde durabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunun durabilmesi için şöyle bir tane size göstereyim. Şimdi altını şöyle birazcık etlerini açabildiğimiz kadar açıyoruz. Şurada kemiğin olduğu kısma geleceğiz. Şöyle birazcık etini yememek için şöyle tam kemiğin yanından eti birazcık açtırın. Sonra şuradaki kemik var ya, şu kemiğe şöyle bıçağınızla düz bir kesik atın. Şu uç kısmını almış oluyorsunuz. Arkası böyle düz olacak. Bakın şimdi. Normalde bunlar böyle durmaz. Gördüğünüz gibi. Bu kesiği atmazsanız bu şekilde durmazlar. Sonra tam şu tendonların olduğu kısımdan bıçakla şöyle bir çizik atıyoruz. Şurada bunları aslında bir penseyle falan alabilirseniz alın. Alamazsanız da şöyle bıçak yardımıyla uçlarını koparın. Bunlar tavuğun tendonları. Sonra bakın şu kemiğin şöyle oynuyor ya. Şu arka kısmından şöyle bunu bir bezle yaparsanız, benim eller alışık ama elleri acıtır biraz. İsterseniz bir bez yardımıyla çok daha kolay yapabilirsiniz. Buradan şuradaki en son kısmı kesiyorum. Bitti. Şimdi bu eti birazcık şöyle aşağı doğru bastırıyorum.
Bu şekilde olacak. Dediğim gibi birazcık hani hazırlama kısmı zahmetli ama sunumu gerçekten güzel oluyor. Özellikle böyle misafirlerinize, arkadaşlarınıza falan yapacaksanız bence uğraşmaya değer. Şöyle kemiği aşağı doğru itliyoruz. Bu şekilde bütün tavuklarımı hazırlıyorum. Şimdi bugün 3 çeşit baharat kullanacağım. Bir tanesinde şöyle sarımsak ağırlıklı bir baharat. Bir tanesinde limon kabuğu ve kişniş. Bunda da bu bir hazır tavuk çeşnisi. Bunun içerisinde hepsinden var. Ben şöyle 3 çeşit baharatı karıştırarak bir baharat yapacağım dışına. Bu arada rüzgar yine kuduruk.
Fırtına seviyesinde.
Hop hop hop. Bunları götürüyor bak. Yani şunları uçurabilecek kadar bir rüzgar var, düşünün. Şu mükemmel limon kokuyor ya. Geliyor mu sana da Cüneyt? Evet, hepsinden ortalama bir tatlı kaşığı gibi. Şöyle baharatımı iyice çektim. Şimdi tavukların ilk baş dışına birazcık soya sosu süreceğim. Ondan sonra da baharatlayacağım. Soya sosu sevmeyenler dışına bunu koymak zorunda değil. Ama tavuğa yakıştığını düşündüğüm için çok hafif koyuyorum. Ama istemeyen hiçbir şey de koymasanız olur. Biraz zeytinyağı da kullansanız olur. Burada benim ana maksadım biraz baharatın daha rahat yapışmasını sağlamak. Şöyle tavukların derilerini de hafif kaldırarak şöyle altına baharatlıyoruz. Şöyle bakın. Zaten kaldırınca hemen derisi çıkıyor. Şu kalan baharatları da onlarla sıyıttıracağım. Evet. Tavuklar hazır. Şimdi mangalı ayarlayabiliriz. Kömürlerim hazırlandı. Hatta biraz geçti bile. Şimdi ateş burada. Tam üzerine denk gelmeyecek gibi. Şöyle tavuklarımı az önceki pozisyonlarında koyuyorum. Şöyle ateşin etrafında oturan <laughs> insanlar gibi.
Bu şekilde dizdim tavuklarımı. Şimdi kapağı kapatıyorum. İki havalandırmam da tamamen açık olacak. Bu şekilde tavukları pişmeye bırakıyoruz. Evet, yaklaşık bir yarım saati geçtik. Şöyle bir durumlarına bakalım. Şu an gayet güzeller. Çok da güzel kokuyor. Şöyle birazcık ateşe bakan tarafları arkaya doğru çeviriyorum. Bunu galiba kesmeyi unutmuşum. Bakın bu durmuyor çünkü diğerleri gayet güzel duruyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şöyle bir kontrol etmek istiyorum artık. Ne durumdayız? Şu an 64 dereceye, 65 derecelere gelmiş. Bu iyice pişmiş. Şu an tavuklarım pişmiş arkadaşlar. Normalde 73 derece arıyoruz. Bir iki tanesi dışında diğerleri hepsi 73'ün üzerine çıkmış. Şimdi artık ikinci plana geçebiliriz. Şu an tavuklarım pişti. Artık dışlarından şöyle güzelce barbekü sos süreceğim. Bu biraz tatlı bir barbekü sos. İçinde elma suyu falan var. Böyle tavukla özellikle, yani kanatlılarla daha doğrusu biraz daha böyle tatlı soslar bence daha yakışıyor, daha güzel oluyor. Şöyle bakın. Dışını gayet güzel sosladım. Şimdi bir 10 dakika yine kapağını kapatıyorum. Sos tavukla bütünleşsin, biraz da karamelize olsun. Bir 10 dakika sonra tavuklarımızı alıyoruz. Evet, bir 10 dakika kadar geçti. Bu kadar yeterli. Şimdi artık tavuklarımı alıyorum.
Et bilimi seni bayıltabilirdi tek dilimi. Açıp izledim 3 bölüm üstüne, dedim ki herif harbiden işin ehli biri. Mustafa abi karnımız acıktı Mustafa abi, gece 2 gibi açtım videolarını ama kendime eziyet ettim abi. 5 saat pişirdin eti, oldu mu lokum kavurma gömüldü ekmeğin üstüne mozzarella, biraz da baharat, mis gibi koku.
Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tavuklarımız gayet güzel oldular. Basit bir tarif. Yani sunumu falan değişik. Böyle arkadaşlar arasında falan ilgi çekebilecek bir tarif. Müsaadenizle bir tanesinin tadına bakalım nasıl olmuş. Bismillah.
Arkadaşlar harbiden güzel olmuş. Sadece şimdi kusura bakmayın. Benim teras biliyorsunuz artık. Devamlı takip eden arkadaşlar biliyorlar. Aşırı rüzgar alıyor. Bugün de fazladan da bir rüzgar var. Az önce zor kurtardım kamerayı. Bu arada arada bir parça vardı, o kırıldı falan, onunla uğraştım. Şimdi biraz katakulliye geldi. Müsaadenizle tekrardan bir tanesini tadacağım. Müsaadenizle tekrar sizin için tadıyorum. Gerçekten güzel olmuş. Kendi adıma tek eleştirim şu. Normalde baharatlarımı ben kendim karıyorum ama bugün evin, yani şu terasın iç kısmı diyeyim, kapalı olan kısmı şu an biraz böyle hengame, yani çok karışık. İçeri daha iyi videolar çekebilmek için mütevazi bir mutfak yaptırıyorum. Şu an o yüzden de açıkçası her yer her yerde aradığım hiçbir şey bulamıyorum. O yüzden hazır baharatlar kullandım. Kullandığım baharatlar normalde iyi baharatlardır. Ama şimdi hepsini karıştırdığım için açıkçası birazcık karabiberi baskın gelmiş. Mesela bunu benim şu an çocuklarım yemekte zorlanacaktır. Siz yaparken kendi baharatınızı kendiniz kararsanız bence daha iyi olur. Her şeyi istediğiniz miktarda koymuş olursunuz. Onun dışında gerçekten güzel, çocukların da ilgisini çekiyor. Şu an acılığı dışında. Görüntüsü, bu şekilde yenmesi, benim kızlarım mesela sopalı tavuk diyorlar buna. Sizin de çocuklarınız için bence güzel bir alternatif. Ayrıca bence sunumu da hoş. Benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi içeride bir mutfak yaptırıyoruz. Bu mutfağı yaptırma sebebim biraz hani kışın kapalı ortamda çektiğimiz videolarda işte içeride çocuklar televizyon seyrediyor. Ben yemek yaparken video sesleri girsin istemiyorum vesaire. Artık hani kendime özel bir alanım olsun istedim. O yüzden de burada böyle kendi gücüm nispetinde bir mutfak yaptırmaya çalışıyorum. Tabii bu mutfağın bize şu avantajları da olacak. Kanala misafir alma noktasında burada biraz daha bana özgü bir alan oluşturmuş oldum evin içerisinde. Buraya sizlerden misafirler de kabul etmek istiyorum. Belli düzende 3'er kişilik, 4'er kişilik arkadaşları kanala misafir edeceğim inşallah. Bununla ilgili yakında mutfak bittiği zaman Instagram'dan duyuruyu yapacağım. O yüzden Instagram et bilimi adresini mutlaka takip edin. Bütün duyuruları oradan yapıyorum. Çünkü YouTube'un özel görüşme gibi bir seçeneği yok. YouTube'dan kimseye adres veremezsiniz. Instagram'da direkt mesajdan istediğiniz gibi özel konuşmalarınızı yapabiliyorsunuz.
Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.